Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür sağlığımıza duacıyız. Bugün harika bir börek yapacağım. Yumuşacık, patlıcanlı muhteşem bir börek yapacağım. Yapımı çok kolay. Özellikle kahvaltılarda, çay saatlerinde harika bir tarif. Değerli vaktinizi almadan hemen videoma başlayayım. 1 su bardağı ılık suyumuz, 1 su bardağı ılık sütümüz, su bardağı ölçülerimiz 200 milimlik. Şöyle 1 yemek kaşığı kuru mayamız, 1 çay bardağı sıvı yağım, çay bardağı ölçüm 100 milimlik, bir tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonradan ilave edeceğim. Şöyle mayamız çözülsün. Tuz mayayı söndürüyor değerli takipçilerim. O yüzden sonradan kullanın. Şöyle 6 su bardağı unumuz var burada. Unun ölçüsü yarım bardak eksik yarım bardak fazla değişebilir. Unun kalitesinden, markasından çok fark ediyor. O yüzden böreğinizin hamurunun kıvamı çok önemli. Ölçüsünü ben açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Videolarım her gün saat 16'da yayınlanıyor. Saat 16'da beni takip ederseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da atalım. Yoğurmaya başlayalım. Buradaki böreğimizin püf noktası kesinlikle hamurunu güzel yoğurmak. Güzel ve uzun süre yoğurmak. Elimden geldiği kadar sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı unutmayın. Emeğimin boşa gitmemesi için sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli.
Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Böreğimizin hamurunun kıvamını nasıl ayarlayacağız değerli canlar? Dediğim gibi unun kalitesinden, koyduğumuz yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile değişebiliyor. O yüzden şöyle hamurumuz yumuşakken, bakın burada yarım bardak daha unumuz var. Tezgahımıza alıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı tezgahımızın üzerine undan serpiyoruz. Tezgahımızın üzerinde hamura yediriyoruz. Eğer hamurumuz tezgaha yapışmayı bıraktıysa o böreğin hamuru kesinlikle tam kıvamındadır. Bakın hala yapışıyor tezgahımıza. Şöyle yaptığımızda bakın tezgahımıza yapışıyor. Elimize de yapışıyor. Tekrardan bir yemek kaşığı daha un ekliyoruz. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tezgaha yapışıyor. Şöyle tam 6 su bardağı unumu kullandım. Şimdi 4-5 dakika bu şekilde yoğuracağım. Hamurumu 6-7 dakika bu şekilde yoğurdum. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar kesinlikle uzun süre yoğurun. Ne kadar uzun süre yoğurursanız hamurunuz kendini salar. Bakın pürüzsüz bir hal aldı, görüyorsunuz. Bu hamurun böreği de çok güzel açılır. Açarken sizi asla zorlamaz. Püf noktası kesinlikle hamurunun kıvamı ve güzel yoğurmak. Hemen bezelerimizi alalım. Hamurumuzu dinlendirmeye bırakalım. Şöyle 8 tane beze yaptım. Bu şekilde. Hemen bezelerimi dinlendirmeye bırakacağım. Üzerini kapatacağım.
Hamurumuz dinlenirken ben o arada iç harcımı hazırladım. Şöyle 4-5 tane patlıcanın kabuğunu soydum. Orta boy 2 tane kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1-2 tane yeşil biber, 1-2 tane kapya biberi güzelce kavurdum. İçerisine baharatımı attım. Dilediğiniz baharatı, karabiber, pul biber, yarım yemek kaşığı da biber salçası kullandım. Güzelce kavurdum. Kesinlikle bu iç harcında su kullanmayın. Sebzelerin kendi suyuyla güzelce kavurun iç harcınızı. İç harcımı kavurdum, soğuttum. İç harcımız hazır. Hemen burada böreğimin ara katı için şöyle 100 gram tereyağımı, 1 çay bardağı da sıvı yağ kullandım. İkisini karıştırdım. Onu da böreğimin ara katına kullanacağım. Hemen tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Tepsim de hazır. Görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini. Gerçekten harika. Bakın pürüzsüz, yumuşacık. Yarım saat hamurum dinlendi. Bu kadar yeterli. Şöyle altına üstüne bolca ununu serpiyoruz. Hamurumuzu açma işlemine geçtik. O kadar kolay açılıyor ki gerçekten bak. Hamurun kıvamı güzel olduğu zaman sizi yormadan gerçekten harika oluyor. Sürekli aynı bu işlemi yapın. Şöyle saat yönünde bu şekilde çevirin. Bu şekilde yufkaların her tarafı aynı eşitlikte oluyor. Ortasına fazla bastırmayın. Şöyle kenarlarına hafifçe elinizi bastırın. Elimden geldiği kadar sizlere detaylı evde yapılan az malzemeyle ekonomik tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Hemen şöyle büyük oklavamı alıyorum. Özellikle kenarlarına un serpin. Kenarları daha çok yapışıyor. Görüyorsunuz gerçekten hamurumuz harika. Hamur açmayı bilmeyen değerli takipçilerim, elimden geldik kadar açan arkadaşlar zaten yapıyorlardır. Elimden geldik kadar sizlere detaylı çekmeye çalışıyorum. Püf noktalarıyla. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Bakın o kadar güzel açılıyor ki kesinlikle hazır yufka almaya hiç gerek yok. Bu kadar yeterli. Yeterince inceldi. Hemen şöyle tereyağlı sıvı yağ karışımımı alıyorum. Yufkamın her yerine gelecek şekilde. Bu kesinlikle yufkanın her yerine gelmesini sağlayın yağın. Bu böreğimizin tel tel olmasını, kat aralıklarının belirgin olmasını sağlıyor. Ne kadar güzel yağlarsanız o kadar böreğimiz harika oluyor. Hemen şöyle bu katını da yağlayalım. Her katını yağlayalım ki şöyle hemen kenara kaldıralım böreğin yufkamızı. Tekrardan ikinci yufkamızı açma işlemine geçelim. Hemen böreklerimizi, yufkalarımızı bu şekilde açtım. Şöyle gerçekten harika açılıyor. İnanın dinlenen hamur çok güzel oluyor. Hemen sonuncu yufkamı da değerli bacılarım yağlıyorum. Kesinlikle yağlama işlemine dikkat edin. Yufkanın her yerine tereyağıyla sıvı yağ karışımımız gelsin. Bu böreğimizin kat kat olmasını sağlıyor. Kat aralıklarının belirgin olmasını sağlıyor. Şöyle hemen bu katını da yağlayalım.
Hemen şöyle en başta açtığım yufkamı yapmaya geçelim. Hemen tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şöyle bakın. Böreğimizin güzelliğine bakın, yufkamızın bakın. Bu börek kesinlikle muhteşem olacak. Şöyle dikdörtgen bir şekilde yufkamızı açalım. Tepsimizin uzunluğunca açalım. Çok fazla bastırmayın oklavanızı ki kat aralıkları yapışmasın. Piştiğinde belirgin olsun. Şöyle ölçebilirsiniz de. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle patlıcanlı iç harcımızdan hemen, dilerseniz patlıcanlı iç harcının içerisine birazcık da kıyma kullanabilirsiniz. Harika oluyor. O şekilde de yapıyorum ben kıymalı. Gerçekten muhteşem oluyor. Hemen şöyle tepsimize yerleştiriyorum. Şu şekilde tepsimize dizelim. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Şöyle kesinlikle oklavayı çok fazla bastırmayın. Dikdörtgen bir şekilde açalım yufkamızı. Şöyle böreğimi tepsime dizdim. Bir 10 dakika tepsi mayası gelmesini bekledim. Üzerine poşet örttüm. Hem hava almadı, birazcık sıcak tuttu, hem de üzeri kurumadı. Hepsini şöyle bu şekilde keselim.
Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu şekilde kestim ben. Şöyle. Hemen böreğimi kestikten sonra burada yarım yemek kaşığı yoğurdum var. 1 yemek kaşığı sütüm. 1,5-2 yemek kaşığına yakın bu tereyağlı karışımımdan, yağımdan artmıştı. Eğer yağınız artmadıysa 2 yemek kaşığı sıvı yağ kullanın. İçerisine açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten rengi çok güzel oluyor ve çok yumuşak pişiyor böreğimiz. Hemen önceden ısıttığım 190 derece fırınıma fanlı ayarda alt üst 190 derecede önceden ısıttığım sıcak fırınıma gönderiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten görüntü harika. Hemen altı üstü pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen şöyle doku testini sizlerle beraber yapalım. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Gerçekten harika bir lezzet. Şöyle servis tabağımıza hemen alalım. Altı üstü gerçekten harika kızarmış. Hemen doku testini şöyle bakın. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Şöyle kat aralıkları belirgin. Kesinlikle harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, abone olup yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerin önerileri, yorumları benim için çok önemli. Sizlerden destek bekliyorum değerli takipçilerim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle servis tabağımıza da alalım. Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.